Güzel bir Nisan gününden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere orkidelerimle merhaba demek istedim bugün. Görmüş olduğunuz gibi sekiz tane orkidem var ve şu anda hepsi birden çiçek açacaklar. Bazıları böyle küçük dallarla, bazıları böyle büyük çiçeklerle bize merhaba diyecekler. Bugün size bu ortamı ve nasıl bu hale geldiklerini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bazılarını bana hediye gelmişti. Bazıları da arkadaşlarımın e, ölmek üzere olan orkideleri. Şu an hepsi burada çok mutlular ve hepsi de çiçek verdiler. Ben e, onlara doğal ortamlarını sağladığımı düşünüyorum. Sanırım bu başarımı da ona borçluyum. Şöyle göstereyim size. Altta e, her zaman bulunan e, su, su kasem var. Onun buharıyla e, o doğal ortamlarındaki nemi sağladıklarından dolayı böyle güzel çiçekler veriyorlar ve böyle sağlıklı yaprakları var. Hepsi çok sağlıklı gördüğünüz gibi yeni yeni kök dalları verdiler. Gördüğünüz gibi renkleri ve e, yapraklarının kalınlıkları çok güzel ve hepsi de çiçek açıyor. Şu an burada sekiz tane çiçeğimin hepsinin de çiçekleri gelecekler. Şöyle bakın göstereyim size. Ben burada ışıktan yoksun bırakmıyorum orkidelerimi. Ama e, direkt güneş ışığına da maruz değiller. Alıştıkları ışıktan da hiç e, kaldırmıyorum. Her zaman aynı yerdeler. Şöyle bir tepsinin içine koydum hepsini. E, birbirleriyle etkişe, etkileşimleriyle de tozlanma yöntemiyle sanırım e, daha bir sağlıklı ve mutlular. Sulamasına gelince ben e, haftada üç dört günde bir yine e, hepinizin bildiği gibi bu köklerinin grileşmesini gördüğüm dakikada su veriyorum. Ama dibinde her zaman e, çok az miktarda su oluyor. E, buradan hiç kaldırmıyorum. iki üç güne bir buradan üstlerinden birkaç damla çiçeklere su vererek e, orkidelerimin nemini sağlıyorum ve suya olan ihtiyaçlarını gideriyorum. Ekstra olarak hiçbir gübre ya da herhangi bir takviye ek gıda vermedim. Daha önceleri veriyordum ama artık vermiyorum. Onun pek bir faydasını göremedim açıkçası. Yoksa ben de orkide gübreleri aldım.
Ama pek de bir faydası olmadı. Ama şöyle bir durum söz konusu. İşte yumurta haşladığımda onun e, suyunu veriyorum. E, bazılarının köklerinde de yumurta kabukları var. Onların da bir faydası olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hepsi çok sağlıklılar. E, ışık, ışıklı bir ortamdalar. Benim salonum çok güneş alıyor çünkü ben Adana'da yaşıyorum. E, ve buranın e, ısısını biliyorsunuz. O yüzden e, ilk başlarda biraz sıkıntı çektik adapte olmaları konusunda ama şu an e, yerlerini sevdiler ve e, çok gelişim sağladılar. Hatta şurada bir dalımda da keyikim var. Ama hemen dibinde de bir çiçeğim tekrar olacak. Bir dalda iki çiçek var gördüğünüz gibi. Hani bu her zaman sık rastlanan bir şey mi ben bilmiyorum. Ben yaklaşık iki yıldır çiçeklere olan düşkünlüğüm arttı. Çok da bilgim yok ama ben size amatörce dilimin döndüğünce tecrübelerimi aktarmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi dipleri biraz nemli. Ee, kuru bırakmıyorum. Sulama da bu, bu yöntemle oluyor ama sanırım birbirleriyle etkileşim halinde olmalarının da çok katkısı oldu. Bildiğiniz gibi orkideler doğal ortamda, ormanlarda ağaç köklerini tutunarak yaşıyorlar. Ee, ben bu ortamı sağladım onlara. O yüzden de benim yüzümü böyle güldürdüler. Çok güzel çiçekler verecekler. Pembemiz de bugün açıyor. Ufak ufak. Diğerleri beyaz orkide. Ya aslına bakarsanız orkide şu an söyleyebilirim bana göre bakımı en kolay çiçeklerden bir tanesi. Birbirimizle anlaştığımız müdde, anlaştıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. Yerini sevmesi çok önemli. Suyunu çok fazla vermemek gerekiyor ve e, ben hediye gelir gelmez hemen e, saksısını dıştaki saksısından çıkarıp e, köklerinin hava almasını, ışığı görmesini sağlıyorum. Onun da bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Mesela şu orkidem arkadaşımdan geldi, ölmek üzereydi. Şu anda e, hatta dal çiçek dalının uzamasına bile gerek duymadan bana şu an yaklaşık altı yedi tane çiçek verecek. on beş yirmi güne kadar bu çiçeklerimi de açacaklar. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten her sabah direkt gelip bunlara bakıyorum. Çok çok güzeller. Çok mutlular. Ve şu anda beni çiçeğe doyurdular.
Sizinle paylaşmak istedim. Bu bitkiler hepsi açınca tekrar sizinle paylaşacağım bu videoyu. Ee, şimdilik görüşmek üzere.